Bir gün seni ne çok sevdiğimi anlayacaksın. İşte o zaman bir ateş yakacak seni. Yüreğin sızlayacak, içini saracak pişmanlıklar. Ben ne yaptım diyeceksin. Çaresizliğine ağlayacaksın. Girdiğin her sokakta adını göreceksin. Köşe başlarında yazılmış taşlarda, sokak lambaları, kaldırımlar, yoluna çıkan her ağaç, aşkımı anlatacaklar sana bir bir. Sevgimi anlatacaklar ve sen gördükçe onları yıkılacaksın. Kaçmak isteyeceksin, koşacaksın. Bir şarkı duyacaksın sonra. Sana yazılmış, sessizce dinleyeceksin. Dinledikçe kendini bulacaksın. Sözlerinde, bestelerinde ve sonrakiler duyduğun her şarkıda sen olacaksın. Duydukça, dinledikçe ve kendini buldukça kahrolacaksın. Seni anlatacak bütün kitaplar, satır satır ve mısra mısra seni yazacaklar tüm şiirler. Dillere düşeceksin, dillere. Herkes seni konuşacak, seni söyleyecek. Bu muydu bu kadar çok sevilen, bu o mu diyecekler. Kıskanacaklar seni. Sen bir yandan bunca sevilmenin gururunu taşıyacak. Bir yandan da yaptıklarından utanacaksın. Belki ilk kez yanacak kalbin, yokluğumun acısıyla. Belki ilk kez özleyeceksin beni. Ve belki ilk kez arayacaksın.
Bir gün seni ne çok sevdiğimi anlayacaksın. Ama içinde beni kaybetmiş olmanın acısını, geç kalmış olmanın pişmanlığını taşıyacaksın. Ve sonra da oturup çocuklar gibi ağlayacaksın. Ve seni ne çok sevdiğimi anlayacaksın. Elbet bir gün anlayacaksın.
Daha çok, daha.